Merhaba arkadaş. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu oyunu oynayacağız, adını bilmiyorum. Kutumuzu açtık. Aa, hadi atla, atlayamadı. yirmi beş coins az. Niye açıyor ki? Çok saçma bence. Al yirmi beş coins. Oh oh oh. Tamam. Bakalım oynayalım oyunumuzu. Bunda da beş bölüm falan oynamaya çalışacağım. Ah! iki yüz liramız. Bu neymiş? Tamam. Du gitti canımız. Zor bir oyun ya. Kolay bir oyun değil. Şöyle beş bölüm çekmeye çalışacağım. Tamam. Burayı geçtik mi geçtik kardeş. Aa, yeter ya. Tamam tamam. Reply reply. Hadi arkadaşlar, bu sefer çözdüm ben burayı. O kadar hızlı ki hemen çarpıyor. Heh, yaptım. Zor. on iki on üçe geleceğiz yani sizin için canımız bitmezse. Oo. Ne oluyor şimdi?
Niye kırmızı yanıyor? Arkadaşlar siz biliyor musunuz? Hoppa. Arkadaşlar niye? Hadi hadi. Yarın da bazı günlerde bugün bu videolardan çekeceğim. Size bir sürü video çekmeye çalışıyorum. Arkadaşlar bir canım kaldı. Yani size özür dilerim çok fazla uzun süre çekemediğim için. İnşallah bu canla da bayağı ilerlerim. Özür dilerim uzun video çekemediğim için. Hop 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 hop. Ölüyordum bir daha az kalsın hop hop demekten. Çok video çekemiyorum. Ama yine de sizin için yapabileceğim kadar yapmaya çalışıyorum. Ve yaptım. Atabilirsem her gün PlayStation videosu da atmaya çalışacağım. Vloglar da atacağım. Vlogum, vlogum, vlogum falan. Onları da yapmaya çalışacağım. Çok uğraşacağım yani. Siz de onun gibi şey yapın. Ve arkadaşlar o zaman canımız bitti. Görüşürüz. Bay bay.